Who are they? Who are you? Who am I? Tell 'em I'm Doctor Who.
Merhaba arkadaşlar, e, bugün sizlere dispenserlar nasıl bir tuzak yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle bize gerekli olan dispenser, <clears throat> fırlatıcı. Mesela bu dispenserları böyle aldık koyduk. Sonra e, şuradan bir bu tarafta aynen. Buradan bir ok alalım. Dispenserları oklarla dolduralım. Çok fazla koymayacağım. on tane yeter, on bir tane. Şöyle tamam. Bir dakika. Tekrardan geri döndük arkadaşlar. Ee, şunları bir dolduralım. on bir, on tane. Hop, on bir oldu, tamam. Bunları da şöyle bir koyalım bunları. Karşısına yine dispenser koyayım. Bu ne tarafa yukarı bakıyor herhalde. Ha, şöyle baksın. Bunu yine bir oklarla dolduralım. Biraz kasma oldu çünkü telefona bayağı bir yüklendim. on bir. on bir tamam. Fark ettiniz mi? İlk önce oku doldurmadan öncekine. Neyse. Ee, arkadaşlar bunu böyle kapatırsınız üstünü falan. Şöyle kapatırsınız. Aynen. Ee, bir tane adam mesela geçecek buradan. Bunu da altın yaparsınız rengini falan. Yani e, o bloğu ayarlı şey yaparsınız. Siz anladınız işte. Şunu da şöyle kapatırsınız. Şu an özenmedim hiç. Ama özensem iyi yapardım. Şuraları da şöyle kapatırız. Kale gibi. Mesela adam buradan geçecek. Şu tarafları da, hatta bu taraf değil de bir arkasına koyarsınız siz. Mesela adam geçiyor. Hop. Adam buradan vefat ederek mi çıkar artık? Yavaş geçerse tabii. Hızlı geçerse yani gördüğünüz gibi manzarayı. Ee, neyse arkadaşlar, e, dispenser'ları böyle bir yapabilirsiniz ya da değişik başka şeyler yapabilirsiniz. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.